Sevgili seyirciler, verimlilik için doğru insan, verimli insan için doğru iş. Bu slogan işçi ve işveren için büyük bir önem arz ediyor. Konunun detaylarını secretcv Genel Müdürü Okan TÜTÜNCÜ ile konuştuk.
2007 yılında İstanbul'da temelleri atılan firma, Bursa ve Ankara ofisleriyle de çözüm ortaklarına geniş bir hizmet ağı sunuyor.
2000 yılında kuruldu. Bugün 15. yılındayız çok şükür. Yaklaşık 18 milyon CV, 47 bin firmayla, 48 bin firmayla çalışıyoruz. Yani en büyük amacımız iş arayanla eleman arayanı buluşturmak ve bir şekilde yani bugünün istihdamının az olduğu dönemlerde bile olsa hiç olmazsa istihdamı arttırabilmeyi sağlamak. Hem teknolojiye hitap ediyoruz hem de insan kaynaklarına hitap ediyoruz. Dolayısıyla baktığınız zaman firmalar doğru elemanla çalışması lazım. Şimdi burada gene ikiye ayırıyorsunuz. Firma ve aday tarafı diye. Firma şu hata yapıyor. Diyor ki ben diyor kimya mühendisi işe alacağım diyor. İlana bakıyorsunuz ki bir departmanınız var. Müşteri memnuniyet departmanıdır onun adı. Bakıyorsunuz ilana, içinde tekniker pozisyonu yazıyor aslında. Şimdi düşünsenize aday tarafı olarak. Siz kimya mühendisisiniz. Mezun oldunuz. Yeni mezunsunuz, tecrübesi hiç önemli değil. İlanı görüyorsunuz. Başvurdunuz ve sizi mülakata çağırdılar. Gidiyorsunuz firmaya. Bakıyorsun ki sana uygun değil. Çünkü ne yaptığın işte görev tanımıyla, ne aldığın parayla sana uygun değil. 1, 2, 3 kişi geliyor. Her iki taraf zaman kaybediyor. Bu doğru değil ki. İşte böyle bir departman kurduk ki biz ilan çıktığı anda abi sen doğru ilanı yapmıyorsun, o zaman doğru yap diye, doğrult diye işi ve ona göre yaz içini diye yapıyoruz, söylüyoruz ve bu çok önemli bir sunum. Aynı şekilde üniversitelere gidiyoruz ve üniversitelerde yeni iş hayatına yeni girecek insanlar kardeşlerimiz için de konferanslar veriyoruz. Anlatıyoruz onlara nasıl olması gerektiğiyle ilgili. İş ararken yapması gerekenler var aslında. Yani bir CV'de olması gereken noktalar var. Üniversiteler bize şunu soruyor. Biz hiç deneyimimiz yok, ne yazacağız oraya? Bir, okulda yaptığın her türlü proje, kariyer günlerine aldığın her bir görev senin yaptığın işlerdir. İster 3 günlüktür, ister bir aylıktır. İki, yazları muhakkak staj yap. İster kendi bölümle ilgili, ister rehberlik, öğretmenlik, kasiyerlik hiç önemli değil. Bunları da iş tanımı yazabilirsin. Sen zaten son 5 yıldır çalışıyorsan işin tanımında yazman gereken noktalar bir tanesi çalıştığın sektörü, bölüm pozisyon doğru yazmalısın. Özellikle mesela satış temsilcisisin. Hangi sektörde?
Dayanıklı tüketim, beyaz eşya. Peki günlük ne yapıyorsun onu yaz. Şirket bilgisi vermek zorunda değilsin ama verdiğin bilgiler kaç kişiye çalıştırıyor senin altında, üstünde. Günde kaç adet satıyorsun ya da orası satıyor. Senin güçlü yanları neler gibi tarafları yazmalısın ki seni alacak olan, mülakata çağıracak olan kişi okuduğu zaman CV'nde bu çocukla ilgili daha fazla bilgiye sahip olabildim diyebilsin.
Doğru CV hazırlamanın önemine değinen Tütüncü, bu konuyla ilgili üniversitelerle işbirliği içinde olduklarını vurguladı.
Sürekli iş profilleri araştırmaları yapıyoruz. Anketler yapıp hem kamuoyunu hem de medya kanalı tabii ki kamuoyunu ve sektörü bilgilendiriyoruz. Son dönemde sosyal medya kullanılmaya başladığından beri adaylar da firmalarda buradaki hesaplarını da kontrol edilerek hem adayın hem de aday firmanın her ikisi birbirini kontrol ediyorlar yani. İşe girip girme kararı ya da adayı alıp alma kararını veriyorlar. İşte biz de bunları da yönlendiren yeni bir şirket daha kurduk mesela. Onları da yapıyoruz. Başarılı proje imza atıyoruz. Kimi zaman bazı firmalarla ortak hareketler yapıyoruz. Kimi zaman üniversitelerle ortak hareketler yapıyoruz. Ve bunun karşılığında ödüllerle sağ olsunlar bizi yüreklendiriyorlar. Türkiye'ye gittiğimiz birçok üniversitelerden yaptığımız şeylerle ilgili, çocuklara anlattığımız sunumlar ve bilgilendirmelerle ilgili yaptığımız beraber hareketlerle ilgili hep ödüller aldık ama bu hemen hemen bütün üniversitelerden aldık ama gerçekten.